İstanbul Vakfımız üzerinden kurban bağışlarınızla İstanbul'un ihtiyacı olan insanlarına sevk ettiğiniz o yürekli katılımınız bizi oldukça mutlu etmektedir. Zira devam ediyor. İlginizi bekliyoruz. İstanbul Vakfı'nın başlatmış olduğu bu kampanya aslında siz kıymetli vatandaşlarımızın kurban kesimiyle ilgili en çok güveneceğiniz ve karşılığında bağışladığınız kurbanların kavurmaya dönüştürerek İstanbul'un on binlerce ihtiyacı olan aileye ulaştıracağından hiçbir şüphe duymayacağınız en güvenilir kurumlardan bir tanesi. Bağışlarınızı bekliyoruz. Şimdiden Kurban Bayramınız mübarek olsun demek istiyorum. Kurban Bayramı'nın ikinci günden itibaren de kesimler canlı yayınla sizlerle paylaşılacak. Şimdiden Allah kabul etsin. Bağışlarınızla beraber de İstanbul'da on binlerce aile sevinsin istiyoruz.